Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk size göre nasıl bir insan? Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi gayet büyük bir asker. Benim şahsıma hiçbir fenalık etmedi. Ve doğrusunu söyleyeyim, hiçbir gün yani bu adamı severim, sevmem, hiç düşünmedim yani. Ya bana böyle bir şey geldi. Yalnız Türkiye'yi bu Yunanların elinden kurtardığı ve birçok, ben buradayken bütün ecnebiler doluydu burada. O bunları çıkardığından dolayı Allah razı olsun derim.
Efendim tekrar hoş geldiniz memleketinize.
Çok çok teşekkürler ederim.
Evet, 68 yıl önce Şehzade-i Civanbaht, Devletlu Necabetlu Mehmet Orhan Efendi Hazretleri olarak bilmediği bir yolculuğa çıkan Osmanlı Hanedanı Reisi, bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Mehmet Orhan Osmanoğlu olarak tekrar memleketine döndü. 68 yıla sığan inanılmaz bir yaşam kavgası, ondaki yurt sevgisini söndürememiş. Türkiye ve İstanbul dendiği zaman gözleri doluyor. Ağlamamaya çalışıyor. Ancak gözyaşları bu gururunu yenerek yanaklarından aşağı süzülüyor. Küçük bir çocukken hala tanımlayamadığı bir sevgiyle tutulduğu Çırağan Sarayı'nın kapısı bugün yüzüne kapalı değil. Çırağan Sarayı'nın kapıları artık ona kucak açmış durumda. Yavaş ama kararlı adımlarla geçtiği bu kapıdan ömrünün son ama en güzel dönemine yolculuk ettiğinin bilincinde.
Lay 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 la la lay lay.